İki yaka tek nefes. Türk futbolunun en büyük rekabeti, Galatasaray ile Fenerbahçe arasında oynanmakta. Bu derbinin tarihinin başlangıcından bu yana süren büyük mücadelesini ve tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Bir süredir süregelen tartışmaları da dahil olmak üzere hepimize yeni şeyler katacak taraflarıyla, hakem hatalarına kadar her şeyi masaya yatıracağız. Bitmedi mi diyen 7-0 ve 6-0 gibi skorları, Kadıköy'e bayrak dikme olayını ve daha niceleri de kapsayacağız. Galatasaray ve Fenerbahçe tarihinin bu sayfalardan birini açıyoruz. Hep birlikte inceleyeceğiz, dostluktan rekabete geçiş hikayelerini ve tarihe geçen olayları. Sürekli büyüyen rekabetle ilgili tüm ayrıntıları masaya yatıracağız. Dostluk, zamanla rekabete dönüşmüş. 1991'den itibaren oynanan derbiler hepimizi bir hayli etkilemiş. Özellikle Süper Lig'de karşılaşmalar, her iki takıma da taraftarların histerisine sebep olmuş. Gelişen teknoloji sayesinde video kayıtlarının izleme ayrıntıları, hepimize yeni şeyler katacak. Öncelikle 1996-1997 sezonunda oynanan ve 6-0'lık sonuçla tamamlanan bir maçta dikkat çekilen şey, hakemlerin yorumlarına yapılan eleştirilerdi. Fenerbahçe'nin bu zaferinden sonra şike iddiaları tartışılırken, Galatasaraylılar hakemlerin kötü davranışı ile suçlamışlardı. Gerçekte ne olduğunu öğrenebilir miyiz? 1999-2000 sezonunda ise 7-0'lık sonuçla oynanan maçta Fenerbahçe'nin galibiyeti tartışmalı bir durum yaratmıştı. Hakem hatalarıyla ilgili eleştiriler hepimizi bir hayli şaşırtmıştı. Bu tür skandallar hepimizin tartışmasını tetikleyen büyük sebeplerdi. Kadıköy'e bayrak dikme olayı, derbi taraftarlarının efsanelerine karışmıştı. Fenerbahçe'ye bayrağı diktikleri iddiaları ile tarihe geçen ve hepimizi güldüren bir anıyı sizlerle paylaşıyoruz. Bu tür büyük tartışmalardan örnek olarak, hakem yorumlarını reddetme, teşvik primi skandalı ve unutulmaz federasyon kararları da sayılabilir. Hepimize yeni şeyler katacak, bu belgeselimizde derbi taraftarlarının hepimizi etkileyen olaylara değiniyoruz. Tarihi çekişme nereye gidiyor? Bu soruyu tüm ayrıntılarıyla cevaplayacağımız belgeseli izleyin.